SporSmaç T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün İ B B A ve Fenerbahçe B takımların maçındayız. Ee, yanımda Fidan Sertakar hanımefendi var ve evladı Fenerbahçe B takımında forma giyiyor, Kerem Sertakar. Ee, Fidan Hanım, öncelikle hoş geldiniz, bizi kırmadınız.
Çok teşekkür ederim, fırsat verdiniz.
Fidan Hanım, Kerem'in basketbola ilgisini nasıl keşfettiniz? Nasıl oldu? Biraz bunu bize bahsedebilir misiniz, anlatabilir misiniz?
Ailece biz spor kökenliyiz aslında. Eşim de ben de voleybolcuyuz. Aynı zamanda Marmara mezunuyuz. Abisi de Kerem'in basketbol oynuyordu. Kerem doğduğundan beri, hatta hamileliğimle beraber hep sahalardaydı. Dolayısıyla hep içindeydi gibi. Okulla beraber başladı. Kendi tercih etti. Biz voleybol mu basketbol mu derken abinin yolunu takip etti. O şekilde başladık.
Aslında ben size şu soruyu yöneltecektim Fidan Hanım. Hani Kerem basketboldan önce hayatı nasıldı, sonrasında nasıl? Aslında Kerem basketbola ait, yani basketbolun içinde doğmuş bir çocuk. Onun için nasıl oldu? Çok değişik bir deneyim aslında.
Abisi örnek oldu ama tabii ki tercih de etmeyebilirdi. Spora yatkınlığı zaten küçük yaşlarda başladı. Sahadaki ilgisi de seyredi. Yani gece kalkıp N B A maçlarını seyreden bir çocuktu böyle altı yaşlarındayken. Gece kurup saatini kendi yapardı bu işleri. E, dolayısıyla abinin örnek olmasıyla hep içinde oldu. Öyle başladı.
Çok güzel. Peki Kerem'de basketbollu hayatında zaten beslenme alışkanlığı nasıl? Ben onu da merak ediyorum. Onu da sormak isterim.
Beslenme alışkanlığı kötü değil, iyiydi fakat sporcu diyetisyeniyle de devam ediyoruz bu sene. Daha da iyi oldu şimdi. Çünkü ikisinin birlikte olduğunun farkında olan bir çocuk ki öyle olması gerekiyor. Zaten dikkatliydi ama o kadar çok eksiğimiz varmış ki son bu sene de onu öğrendik. Ee, şu anda tamamen sporcu gibi besleniyor. Yani bir diyetisyenden ziyade spor beslenmesini tamamlıyor.
Fidan Hanım, son olarak da basketbola evlatlarını başlatacak olan velilere ne gibi önerileriniz olur? Neler yapsınlar?
Benim her iki çocuğum da, iki tane oğlum var. Her iki çocuğum da hep sporun içindeydi. Ergenliğin bu kadar rahat geçtiğini, hem duygusal hem diğer fiziksel zeka olarak inanılmaz, e, fark gördüm. Eğitimciyim aynı zamanda. Spor yapan ve yapmayan çocuklar arasında gerçekten çok büyük fark var. Özellikle de ergenlik döneminde bu fark ortaya çıkıyor. E, ben olumlu yanlarını çok fazlasıyla yaşadım, yaşamaya da devam ediyorum. E, hem disiplini, hem okul hayatındaki disiplini, hem spor hayatının disiplini büyük bir bütün olarak devam ediyor. E, umarım da hep bu şekilde gider. Bunun da sporun faydası yüzde yüz.
Çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız, kırmadınız bizi.
Rica ederim. Başarılar diliyorum.